Değerli takipçilerim, Yüce Rabbimin merhameti, Yüce Rabbimin bereketi, Yüce Rabbimin doksan dokuz güzel ismiyle geliyorum size. Lütfen beni kabul ediniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız ben çok iyiyim. Size ee, fırtınalı ama güneşli bir Kuşadası'ndan merhaba demek istiyorum. Ee, Allah'ın bütün selameti üzerinize olsun. Bu arada ayakta durmak istedim. E, çünkü e, size söz verdiğim gibi namusum ve şerefim üzerine dedim size, YouTube'la ilgili herhangi bir para olayı başlarsa sizleri bilgilendireceğimi söylemiştim. Bunun için huzurlarınızda ayakta duruyorum. Ben de e, sizin kadar e, heyecanlı, ben de sizin kadar e, meraklı bu işi bekliyordum. Zaten YouTube'a girmemdeki ana nedenlerden biri e, bu o, gelirlerin nasıl olduğu, e, herkesin bu kadar çok hayatını bitirip e, bu mecrada olması devamlı ama buna rağmen de hep yok demeleri üzerine ve hiç kimsenin doğru dürüst bir açıklama yapmaması üzerine ben size bugün değişik ve benim e, YouTube'umda bana gelen şu anda e, gelirin nasıl olduğunu, ilk aşamasını, çok önemli bir aşamasını ve benim şu andaki geliri nasıl gördüğümü sizlere anlatacağım. Öncelikle demek ki YouTube gelirinin ne olduğunu anlamak için bir ay beklemek gerektiği değilmiş. Nasıl oldu bu? Şimdi öncelikle sizlerin e, YouTube kanalı olmayanlara şöyle anlatmak istiyorum ben. Şimdi YouTube kanalı açtığınız zaman YouTube Studio diye bir e, şeyiniz var. Sizin YouTube tarafından size verilen bir e, ne diyeyim bir bölme diyeyim telefonunuzda. Bu stüdyoda üstte artı işaretinde yükleme, ortada bildiri zili ve yanında sizin ambleminiz. Ana sayfadan bahsediyorum şu anda. Kendi stüdyomdan, YouTube stüdyomdan. Altında kanal analizi diye bir bölüm oluyor ilk YouTube'u açtığınız zaman. Bunda ilk zaman görüntüleme ve izleme sürelerini görüyorsunuz. İlk sayfadan, ana sayfadan bahsediyorum. Ondan sonra yayınladığınız son içerikleri görüyorsunuz. Altta bir kontrol paneli, yanında içerikler, yanında Analytics, butonu, onun yanında e, ilk anda olmayan ama kanalınız para kazanmaya başladıktan sonra topluluk ve bir dolar işareti. Şimdi biz biliyorsunuz bin kişilik aboneliği açtık. Ee, sağ olsunlar yardımcı olanlar olmuş. Teşekkür ediyorum kendilerine. Evet, e, ne yapalım? Herkes kendine bir pay çıkaracak muhakkak. Çıkarsınlar. E, bin kişiyi geçip dört bin saati geçtiğimiz zaman YouTube'un stüdyosunun ön sayfası değişiyormuş. Ben bunu bilmiyordum ve ben bin kişi olduktan sonra YouTube'a müracaat etmedim. Ta ki iki gün önceye kadar, yani aşağı yukarı bin dört yüzlere abonem gelene kadar. Halbuki dört yüz kişiyi aşmışım. Zaten izlenmeler çoktan geçmiş. Şimdi e, siz bin kişiyi ve dört bin saati doldurduktan sonra YouTube'a müracaat ediyorsunuz. Benim gibi tabii herkes geç müracaat etmiyor. Buna müracaat ettikten sonra ben de iki gün önce oldu bu. İyi anlamanız için tekrarlıyorum, kusura bakmayın. Bu çünkü önemli bir mevzu. Çünkü ben bunu size etap etap ne oluyorsa YouTube'da göstereceğim. Benim boynumun borcu. Yani ben sizleri ne kullanmayı, ben sizleri ne harama bulaşmayı asla istemiyorum. Şimdi ben buraya başvurduktan sonra benim e, artı abone sayılarım da ana sayfada çıkmaya başladı ve yanında tahmini gelir. En önemli kısmı. Tahmini gelir. Dün ben demek ki otomatik olarak giriyorum. Bazen de yüklememi e, şeyden yapıyorum, bilgisayardan yapıyorum ve dikkat etmemişim. Dün bana tahmini gelir bölümü gelmiş YouTube Stüdyo ana sayfama. Aa, şok oldum inanın. Siz biliyor muydunuz böyle e, mesela hep derler ki işte bu ay bilmiyoruz şu kadar gelebilir. Meğerse bu her gün güncelleniyormuş. Şimdi benim iki gündür kanalım para kazanmaya başlamış. Çünkü ben iki gün önce müracaat ettim. Yani kanalımız değerli takipçilerim, nur yüzlüler, gül yüzlüler, Allah'ın Tavsiyeli kulları. Kanalımız iki gün önce benim gecikmemle iki gün önce paraya açıldı. Bunu size bildiriyorum. Ve iki gün içinde ne kadar az bir izlenme, yani düşünebiliyor musunuz? Ben günde bir, bir küçük, bir büyük veya günde bir tane bir YouTube çekiyorum. Bana diyor ki YouTube, senin iki gün içinde, yani izlenme süresini toplasanız on bin etmez hepsini. Bakın, izlenme sayısı toplasanız on bin etmez. Diyor ki senin şu anda içerideki olan gelirin harici iki bin iki yüz T L. Toplam benim iki gün içinde on bin seyredildi mi? Diyelim ki on bin seyredildi. Bakmadım, ona da bakarım. Hani para yok diyorlar ya, iki günlük bakın bu. Çünkü ben iki gün önce açtığım için iki günden itibaren başlıyor. Ondan öncekilere para yok. İki gün önce başladığım paraya başlayan kanal iki bin iki yüz lira ve içeride param var. Çünkü bu tahmini gelir. Yani en son güncellemede iki bin iki yüzmüş ama ondan sonra mesela dünkü çektiğim için de yok. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bu kanal büyüyebilir. Daha çok kişiye hitap edebilir. Aynı yerde sayabilir. Bazen düşer, bazen çıkar olabilir. Ve benim bu kadar küçük bir, e, birkaç tane, e, bir iki tane çekimim, düşünün. Bazı insanlar günde iki tane çekiyor, bazı insanlar günde üç tane çekiyor, bazı insanlar günde üç dört tane çekip bir tane canlı yapıyor. Düşünebiliyor musunuz? Bu kadarcık izlenme ile iki bin iki yüz lira ve içeride param var. En azından bir YouTube kanalı, orta ölçekte bir YouTube kanalı seksen ile yüz bin arası yapıyor demek ki. Bilmiyorum. Şu anda iki bin iki yüz lira ve içeride para var. İki günlük bakın ve iki gün içinde lütfen yüklediğim ya iki tane ya üç tanedir benim. Ee, ona bakmadım. Ee, video vlogum ya iki ya üç tane ile iki bin iki yüz T L ve içeride para var. Düşünebiliyor musunuz? Ben size YouTube gelirlerinin çok yüksek olduğunu söylediğim zaman Herkes hücum etti bana. Ben size her etabı sayısına varıncaya kadar, fiyatlarına varıncaya kadar bildireceğim. Hani benim Allah'ımı sınayanlar, beni dinle sınayanlar var ya yüce takipçilerim, keşke benim kadar olabilseler. Şimdi tahmini gelir bu. Şu anda kanalımızın iki bin iki yüz artı içeride parası iki üç videoyla iki gün içinde ve ben iki gün içinde çok az yaptım. Ay sonu mu olur bilmiyorum. Ne zaman benim e, tam olarak gelecek? Ben size bankadan ne yatmışsa bankaya size diyeceğim ki bu ay bu kadar yattı. Şimdi ilk ayda iyice anlayacağız biz olayı. Yani bunda kısaca özetle anlıyoruz ki YouTube gelirleri çok fazla. Şimdi isteyen kızsın, isteyen kızmasın, isteyen desin ki yasak, isteyen desin ki kuşak. Ben size boynumun borcu, namusum ve şerefim üzerine gelen her kuruşun hesabını vereceğim. Bu parayı biz birlikte yaptık. Bu parayı biz sizin sayenizde yaptık. Bu parayı biz sizlerle birlikte yaptık. Şimdi hiç kimseden duymuş muydunuz YouTube gelirinin günlük olarak gözüktüğünü ve onun YouTube'da her gün takip edebildiğini, değil mi? Duymadınız. Duyduysanız bir YouTuber'dan, herhangi bir YouTuber'dan duyduysanız bana söyleyin, deyin ki bir YouTuber bize böyle izah etti, böyle detaylı söyledi. Ben o zaman diyeceğim ki teşekkür edelim. Demek ki böyle YouTuber'lar da varmış. Bu arada ayakta durma nedenim, nedenim de şu. Ee, bazıları e, <laughs> boyumdan, posumdan, endamımdan, duruşumdan, gülüşümden, ağzımdan, burnumdan, kamburumdan, Hani söz ediyor ya, şöyle bir durayım da endamım gözüksün dedim. Ne dersiniz? Güzel fikir mi? Nasıl? <laughs> Ya Rabbim, sen bizi kötülerin, iftiracıların, yalancıların, hasetlerin ve kıskançların ve şeytanın şerrinden koru Yüce Rabbim. Değerli takipçilerim, bugün içinde size bir vlog daha göndereceğim. Allah kısmet ederse. Bir vlog daha göndereceğim ve e, o vlogda da e, daha biraz uzun çekim olacak herhalde. E, bazen böyle çekeceğim diyorum, çekmiyorum biliyorsunuz. Ama bugün çekeceğim inşallah. E, şu anda fırtınalı bir Kuşadası'ndan ama güneşli. Güneş şu anda çok büyük bir çam ağacı var karşıda. Onun altında kalmış. O yüzden gözükmüyor. Ee, ama yine de aydınlık, çok aydınlık, berrak bir hava olduğu için hem burada sizlerin önünde sizleri selamlıyorum. Hem sizlere saygı ve sevgi gönderiyorum. Yurt içinde ve yurt dışında olan bütün takipçilerin gül yanaklarından öpüyorum. Sizleri çok seviyorum ve Yüce Rabbime emanet ediyorum. Lütfen kendinize iyi bakınız ve e, hep birlikte bu ilk paramızla, bu ilk gelirimizle, bu hafta sonunda hep birlikte yaptığımız bu e, sevgiyle neşeli, enerjik, güzel bir pazarda başlamak için yaptım. Lütfen kabul edin. Sizleri asla yanıltmayacağıma tekrar söz veriyorum. Kendinize iyi bakınız.